Ligde 20 ile 27. haftalar arasında 8 maçlık galibiyet serisi yakalayan Sarı Kırmızılılar, son 4 müsabakada istediği sonuçları elde edemedi. 28. haftada MKE Ankaragücü'ne 2-1 yenilmesiyle galibiyet serisi sona eren Galatasaray, 29. haftada Demir Grup Sivasspor'la 2-2 berabere kaldı. 30. haftayı 3-0'lık Heskeblo Kayserispor galibiyetiyle kapatan Sarı Kırmızılılar, 31. haftada ise Çaykur Rizespor'a 4-3 yenildi. Galatasaray, söz konusu süreçte alması muhtemel 12 puanın sadece 4'ünü hanesine yazdırabildi. Tarihinde ilk kez mücadele ettiği Süper Lig'de iyi bir performans sergileyen Bordo Beyazlılar ise 29 müsabakada 13 galibiyet, 7 beraberlik ve 9 yenilgiyle 46 puan topladı. Hatay temsilcisi, 32. hafta öncesi 7. sırada yer buldu. Fatih Terim ve Ümit Davala cezalı olacak. Galatasaray'da teknik direktör Fatih Terim ile yardımcı antrenör Ümit Davala, Hatayspor müsabakasında yedek kulübesinde yer alamayacak. Ligin 31. haftasındaki Çaykur Rizespor müsabakasından sonra Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun 2'şer maç ceza verdiği Terim ile Davala, karşılaşmayı tribünden takip edecek. Galatasaray'ın başında yardımcı antrenörlerden Levent Şahin olacak. Spor Toto Süper Lig 32. haftasında Hatayspor Galatasaray maçı bu akşam, 3 Nisan Cumartesi, saat 19'da başlıyor. Antakya Atatürk Stadyumunda koronavirüs önlemleri sebebiyle seyircisiz oynanacak Hatayspor Galatasaray maçını hakem Abdülkadir Bitigen yönetecek. Hakem Abdülkadir Bitigen'in yardımcılıklarını ise Alex Taşçıoğlu ve Erdem Bayık yapacaklar. Hatayspor Galatasaray maçı beIN Sports HD1 kanalından canlı olarak yayınlanacak. Futbol severler Hatayspor Galatasaray maçını yayıncı kuruluş beIN Sports 1 HD kanalından ve beIN Connect platformu üzerinden naklen takip edebilecekler.